Nasılsınız?
Sağ olun. Sizi sormalı.
Teşekkür ederim. Yağmurda koşturuyorum.
Havalar biraz soğudu İstanbul'da.
Ay evet ya, hiç ısınmadık yani. 2 gün ısınıyor, ondan sonra böyle soğuyor. Ben soğuk hava seviyorum ama artık üşüdüm galiba. Sesim falan da gitti dengesizlikten.
Hemen
Beni araç bekliyor, ben gidiyorum. Tamam.
Çok kısa, var mı yeni bir şey?
Hadi. Var, şimdi sete gireceğiz bir hafta içinde. Onun koşturmasını yapıyorum zaten. Yazın ekranda görüşeceğiz.
nedir?
Oyunumuz da var.
Hangi oyun? Şey?
Aydınlık Evler oyunumuz devam ediyor.
Ha, biliyorum şeyle.
Bir de şimdi işte dizimiz başlıyor.
Dizi hangisiydi? İzleyicilerimiz için.
Fox TV'de buluşacağız. Çok az kaldı yazın.
Yaz geliyor. Yaz planları var mı? Tatil yapabilecek misiniz yaz?
Ben tatil yapamayacağım, çalışacağım ama çok memnunum. Zaten kış tatili yaptım. Yeter. Sıcakta sevmiyorum.
Ha, sıcak sevmiyorum.
Dizideki oyuncular kimler? Partnerleriniz kimler? Haberler çıktı ama.
Halit Özgür Sarı ile birlikte partneriz. Bir sürü de değerli isim var. Şimdi hepsini ben söylemeyeyim. Bana sordukça ben söylerim. <laughs> Sormayın.
Son olarak Aydınlık Evler için ne demek istersiniz? O tekrar gündemde şu anda.
Aydınlık Evler. Evet, gündemde. Yani muhteşem isimlerin yazdığı, Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı, Demet Akbağ'ın 15 yıl sonra sahneye tekrar çıktığı bir projenin içindeyim. Dolayısıyla kendimi çok şanslı hissediyorum. Yani hem tiyatro yapmak isterken böyle bir projenin içinde olmak beni çok mutlu hissettiriyor.
Peki yeniden böyle tekrar 15 sene sonra sahnelenmesinin nedeni ne olabilir? Güncel olması mı? Güncel konulara yer vermesi mi?
Oyunumuz ilk kez bu yıl sergilendi. Yani yeni bir metin.
Ha, anladım.
Demet Akbağ 15 yıl sonra sahneye çıktı. Onun heyecanını biz de paylaşıyoruz. Bir de kendisiyle aynı sahnede olmak zaten büyük bir heyecan. 1975'te geçen bir hikaye anlatıyoruz ama güncele çok dokunuyor. Benim gitmem lazım. <laughs>
Çok
Nişantaşı'nda ne vardı? Bugün görüşme falan mı vardı? Toplantı?
Yok hayır, bakım işlerim vardı. Bakım işlerime geldim. Şimdi de menajerimle buluşacağım.
çok teşekkür ederiz.
İşlerimiz var.
Terlik falan filan.
Tabii tabii, işte mahallecilik.
<laughs> Görüşmek
<laughs> Görüşmek üzere.
Tamam, teşekkür ederim.
üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.